2021 Yılbaşı gecesi renkleriniz, kristaliniz ve yıl boyu her burca göre enerjinizi doğru kullanmanız için gökyüzünün bizlere mesajları neler? Bunları paylaşacağım sizlerle. Kişisel doğum haritası analizimizi yaptırdığımızda hangi gezegenimizin zayıf ve güçsüz durumda olduğunu öğrenir ve o gezegenin renk ve kristallerinin belirlenmesiyle yaydığı titreşimle olumsuz negatif ilerleyen enerjileri kontrol altına alıp doğru bir enerji akışı sağlayabiliriz. Bu konuda özellikle Hint astrolojisinde binlerce yıldır başarıyla uygulanan yöntemler vardır. Renkleri ve kristallerimizi doğru kullandığımızda ruhsal ve bedensel anlamda pek çok rahatsızlığımıza şifa bulabiliriz. Kristaller, daha doğrusu doğanın içinde doğal bir şekilde meydana gelen her şey mutlaka belli bir enerji içinde barındırır. Evrende hiçbir şey sebepsiz yere yaratılmamıştır. Hiçbir burcun kristali yoktur. Her burcun bir yönetici gezegeni ve yönetici gezegeniyle ilişkilendirilmiş bir kristali, doğal taşı vardır. Yılbaşı gecesini burçlarımızın yönetici gezegenine göre belirlenmiş renk ve kristalleri kullanarak enerjimizi yükseltip gökyüzünün olumlu enerjilerinden daha fazla faydalanabiliriz. 2021 tüm insanlığa, ülkemize sağlık, barış, sevgi, bolluk, huzur ve bereket getirsin. İyi kalpler, iyi ruhlar bir olsun, birleşsin. İyilik kötülüğe galip gelsin ve her şeyden önemlisi kalplerimize sevgi tohumları ekip dünyamızı sevgiyle yeniden yapılandıracağımız bir yıl olsun. Yükselen ya da ay burcu koç olanlar, gökyüzünün bu yıl sizlere mesajı: öfkemi kontrol altına alıyor, kalbimi sevgiyle şifalandırabilmenin mucizelerini yaşıyorum. Yılbaşı gecesi kristaliniz turmalin ya da lal taşı. Yılbaşı gecesi renginiz ise kardinal kırmızısı. Güneş, yükselen ya da ay burcu boğa olanlar, gökyüzünün bu yıl sizlere mesajı: tüm yaşamsal alanlarımda şifa, şans, aşk, başarı benimle birlikte. Tüm hücrelerimle her anda sevip sevilmenin güzellikleriyle ruhumu, bedenimi, kalbimi, tüm yaşamsal alanlarımı, hayatımı yeniden yapılandırıyorum. Yılbaşı gecesi kristaliniz ise firuze ya da zultanit. Yılbaşı gecesi renginiz ise kırmızı. Güneş, yükselen ya da ay burcu ikizler olanlar, gökyüzünün bu yıl sizlere mesajı: cesur, kararlı olmayı başarıyor, değişimin içinde yerimi almanın kazanımlarını maddi manevi deneyimliyorum. Yılbaşı gecesi kristaliniz peridot. Yılbaşı gecesi renginiz ise saks mavisi.
Güneş yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar, gökyüzünün bu yıl sizlere mesajı, geçmişimle barışıp anda kalıp yaşamın bana sunduklarını sevgiyle kabule geçiyorum. Yılbaşı gecesi kristaliniz peridot ya da kalsedon. Yılbaşı gecesi renginiz ise bebe mavisi ya da gümüş gri. Güneş yükselen ya da ay burcu aslan olanlar, gökyüzünün bu yıl sizlere mesajı, geçmişimi, korkularımı, bilinçaltımı sevgiyle iyileştiriyor. Geçmiş kaygılarımdan, gelecek endişelerimden uzaklaşmayı seçiyorum. Sevgiye inanıyor, aşkı kabullenip kalbimi, ruhumu, tüm yaşamsal alanlarımı sevgiye teslim edip aşkla yeniden var olmayı, mutlu, sağlıklı ve başarılı olmayı seçiyorum. Yılbaşı gecesi kristaliniz kehribar ya da kedi gözü. Yılbaşı gecesi renginiz ise fıstık yeşili. Güneş yükselen ya da ay burcu başak olanlar, gökyüzünün bu yıl sizlere mesajı, kendimi seviyorum, alışkanlıklarımı dönüştürüyor, hayatımı daha kolay hale getirmenin huzurunu, şansını, bolluğunu yaşamayı seçiyorum. Yılbaşı gecesi kristaliniz yeşil peridot ya da sarı topaz. Yılbaşı gecesi renginiz ise fuşya. Güneş yükselen ya da ay burcu terazi olanlar, gökyüzünün bu yıl sizlere mesajı, atalarımdan bugüne beni zorlayan tüm enerjilerden arınıyor, pozitif olanla tepeden tırnağa şifa bulup yeni başlangıçları kucaklamayı seçiyorum. Yılbaşı gecesi kristaliniz kırmızı mercan ya da opal. Yılbaşı gecesi renginiz ise mor. Güneş yükselen ya da ay burcu akrep olanlar, gökyüzünün bu yıl sizlere mesajı, yeniliklere hazırım. Değişimin içindeki yerimi alıyor, ruhumu esaretten kurtarabilmiş olmanın maddi manevi güzelliklerini alıyorum. Yılbaşı gecesi kristaliniz turmalin ya da akuamarin. Yılbaşı gecesi renginiz ise siyah. Güneş yükselen ya da ay burcu yay olanlar, gökyüzünün bu yıl sizlere mesajı, bolluk, bereket, şans, hayat kapımı aralıyor. Tekrarlardan uzaklaşıp yeni olanla maddi manevi zenginliklere hoş geldin diyorum. Yılbaşı gecesi kristaliniz güneş taşı ya da hematit. Yılbaşı gecesi renginiz ise zümrüt yeşili. Güneş yükselen ya da ay burcu oğlak olanlar, gökyüzünün bu yıl sizlere mesajı, ben sağlıklıyım. Evrenin bana sunduğu güzellikleri fark ediyor, şükrediyor. Her hücremle yenilenmeyi, arınmayı seçiyorum. Yılbaşı gecesi kristaliniz kalsit ya da dumanlı kuvars. Yılbaşı gecesi renginiz ise turkuaz.
Güneş yükselen ya da ay burcu kova olanlar, gökyüzünün bu yıl sizlere mesajı: öfkelerimden arınıp, yeteneklerimi geliştirip kendime olan güvenimi yükseltiyorum. Başaracağıma inanıp, zayıf yönlerimi şifalandırıp güçlendirip kendimle, hayatımla barışmayı seçiyorum. Yılbaşı gecesi kristalleriniz opal veya zirkon. Yılbaşı gecesi renginiz ise mor. Güneş yükselen ya da ay burcu balık olanlar, gökyüzünün bu yıl sizlere mesajı: ruhumdaki iyiliği sevgiyle yüceltmeyi seçiyorum. Sevip seviliyor, saygınlıkla başarılara ulaşmaya niyet ediyorum. Yılbaşı gecesi kristaliniz kırmızı mercan ya da mavi topaz. Yılbaşı gecesi renginiz ise turuncu. Kristallerimizi kullanmadan önce kişiye özel olarak mutlaka programlamalıyız. Bir bardağın yarısına süt, yarısına su koyduktan sonra suda bekleteceğiz. 20 dakika bekletmeniz yeterli. Daha sonra suda arındırarak kristalinizi sol elinize alın. Sadece kristalinize odaklanıp yüksek sesle şu sözleri söyleyin. Nefes aldığım ilk andan bugüne kadar ruhumda, bedenimde, çevremde, işimde, ilişkilerimde, aşkımda, sağlığımda, yaşamımın tümünde etkili olmuş ruhsal saldırı ve negatif enerjilerin tümünden arınıyor, yenileniyor. Kristalinizin adını söyleyeceksiniz. Akikse akik, zultanitse zultanit. Senin kozmik enerjilerinden faydalanmaya niyet ediyor. Doğum haritamdaki tüm gezegenlerin zayıf enerjilerini yükseltip dengeleyip olumlu enerjiler olarak yaşamıma sevgiyle aktarman için yüzyıllardır yeryüzünden ve gökyüzünden aldığın tüm kozmik, şifa yüklü güçlü koruyucu enerjileri faaliyete geçiriyorum. Kristallerinizi astrostore.com'dan temin edebilirsiniz. 2021 tüm insanlık, ülkemiz için şifanın, iyiliğin büyüdüğü, kötülüklerin sonlandığı, doğanın yeniden hayat bulduğu, savaşların barışa dönüştüğü, arınma, büyüme, istikrar ve sevginin hakim olduğu, öz değerlerimize sahip çıkıp umutları yeşerttiğimiz, şifalandırdığımız, bunun hüküm sürdüğü şahane bir yıl olsun. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.